Neyse çevirdim ya. Çıkıyorsa çıksın.
Yapma yapma, çık.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün solmuş çark gelmiş yeni bir tane. Mükemmel Solmuş Çark adlı Ejder Tarikatı gelmiş. Burada bir Thompson deseni, bir de M82B deseni var. Thompson deseni isterim buradan sadece. Diğerlerini pek de önemi yok açıkçası. Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Oğlum çok kutu var lan burada. Neyse arkadaşlar, hemen uzatmadan geçelim. Bu Falco'yu çıkaracağım. Bir de bu kadın kostümünü. Haydi bakalım. Onayla diyoruz. Evet, 9 elmas ilk çevirmek gene güzel. 200 elmastan başlamadı. Elmas ise her turda gerekli. Ha, tamam. Arkadaşlar geçiyoruz hemen. Bu Thompson desenini isterim ya. Hiç yoktan iyidir gene. Güzel bir Thompson deseni. Hemen 9 elmastan başladık. Bir ayakkabı verdi. Evet arkadaşlar, şimdi 49 oldu. Hemen 49'a da çevirdik. Ya oğlum bu altlarda durup duruyor. Bu arada iki tane çevirmemizde bir elmas fiş, sonra silah fişi, bir de atölye fişi veriyormuş. Gene karlı bir solmuşak. Hadi artık bir Thompson'ı vereceksin mi? Oğlum bu çok aşağılarda durdu ya. Niye böyle yaptı? Hadi artık Thompson'ı ver, gideyim. Şimdi gider ikinci kutuyu verin oradan. Ya bak bak bak, Thompson'a geldi durmadan. Neyse 300'ü hadi ver artık ya, gideyim. <laughs> Allah'ım ya. Gerçekten çok boş şeyler verdi ya. Oğlum 500 oldu lan. Çok fazla artmadı lan.
Alamayacağım galiba.
Alamayacağım mı?
Korkuyorum.
Oha, 800 oldu lan son çevirmeye.
Basma basma, şey çıkacak.
800 oldu ha.
Basma. Bu çıkar.
Harbi bu çıkacak ya. Oğlum harbi lan, niye bu kadar pahalandı?
Kazık etkinlik.
Harbi kazıkmış lan.
Sonra 1000 elmas.
Harbi son çevirme kaç lan, merak ettim.
1000, 1000, 1000.
Oha, niye bu kadar pahalı bir etkinlik lan bu?
Thompson ne özelliği var?
Alt tarafı Thompson alacağız. Bir de 16. Ha, 10 günü varmış bunun.
Ölüm anonsu bir de.
Alayım diyeceğim de çıkmayacak ki.
Çıkmayacak. Bütün elmasını buradan harcaman çok kötü.
Neyse çevirdim ya. Çıkıyorsa çıksın.
Yapma yapma, çıkmayacaktı ya.
Bana ne abi ya.
1000 elmas istiyor.
1000 elmas istiyor bir de, yuh yani.
Ne çıktı be?
1000 elmas da değmez. Ne bileyim yani. 2000 gitti lan.
Çok kötü lan.
Ama oğlum bu niye bu kadar 3000 elmas istiyor lan artık, yuh.
Bunun neyi var ki 1000 elması abi? Değil mi?
Ama hakikaten niye bu kadar pahalı çıktı?
Thompson'ın neyi var 1000 elması ki? Anlamadım. Ateş oranı bir, şarjörü bir. Doldurma 3.
Evet neyse. 1000 elmas istedi de alamadık.
Alamam.
<laughs> Alırız belki haftaya. Şöyle keskin nişancıyı alalım. Ya çok da keskin nişancıyız ya.
Hı, doğru.
Tutturamıyorum lan.
<laughs> O sen seri kullanamıyorsun lan.
Harbi.
Sen sakat.
Adama tutturamıyorum bir kere. Ne seri kullanması.
<laughs> Doğru, sen nasıl seri kullanıyorsun?
<laughs> O kafası üstüne.
Ne yapıyorsun lan?
Oha. Oha.
<laughs> O sen sanki bunu eğim gibi kullanıyorsun.
Adam kafasının yanına.
Yukarı kaydırma. Direkt olduğu yerde direkt ateş tuşuna bas. Ha? O sen hala yukarı kaydırıyor. <laughs> Adam bunu Ebru 40 sandı.
Evet arkadaşlar, şimdi burada denemeye çalıştık da olmuyor. Ses yapma. Oğlum bu ne lan böyle? 165 165 vuruyor da.
Şey kafaya kaç vuruyor?
Kafayı tutturabilsek. 900.
Normal.
Ama şeysiz takma, özelliksiz bir özelliğine takalım bunu. Şu Mesut Özil'i bir giydirelim bir. Nasıl giydiriyorduk buna mı? Bir kask 3, yelek 3 tak bakayım.
Bir kolunu sağlandı, içime de zehir de kattı.
Evet arkadaşlar, pek de güzel bir video olmadı. Şöyle bir bu Knockout gecesine bir bakalım. Buradan 5 tane yumruğumuz var. Şöyle 2 tane gömeyim buna. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Sonda 1000 elmas istedi. Çok fazla istiyor. 3000'e yakın falan istiyor yani etkinlik. M82B'yi aldık. Çok da lazımdı sanki. Özelliği neymiş bir bakayım öyle. Ay şey anonslu mu değil mi? Anonslu değil herhalde. Yok değilmiş. Yani bunu almış olduk. Bu kadardı. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Bir de kanalı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.